Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlere bugün papatya çiçeğimin anlatımını yapacağım inşallah. Şu şekilde papatyalarımızı yapıp böyle yazmaya takabiliriz. Ben şöyle yapmıştım daha önce. Şöyle kibar bir model, çok zarif. Yapmanızı tavsiye ederim. 2-3 günde bitirebileceğiniz bir model. Sarı ipimizi alıyoruz. Öncelikle şöyle parmağımıza dolayıp sihirli bir halka yapıyoruz. Şuradan biraz çekelim, halkamızı küçültelim. Halkamızın içine 6 tane zürafa yapıyoruz. Pardon, 7 tane. 7 yaprak yapacağımız için 7 tane zürafa yapıyoruz. 3 4 5 6 7 oldu şu şekilde. 7 tane zürafa yaptık. Ellerim, parmaklarım hepsi delik deşik. Şunu şöyle çekip birleştiriyoruz sıkıca. <laughs> Şöyle ilk yaptığımız zürafaya, zürafanın başına batıyoruz. Şu şekilde batıyoruz. Evet arkadaşlar. Her bir zürafanın başına bir kere şu genişlikte bir tur dönüyoruz. 2 oldu. 3 4 5 6. Şu yedinciyi de, şu ipi de alacağız içine.
Ki açılma olmasın. Şöyle. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Şu fazla ipimizi de alalım şuradan. Sonra beyaz ortası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimizi alacağız. Bir dakika. Dışarıda da sesler var. Sesler de ister istemez geçiyor. Beyaz ipimizden bir zürafa yaptık. İlk yaptığımızda 3 tane zürafa yapıyoruz. 1, 2, 3. İlk yaptığımız zürafaya ip geçiriyoruz. Şöyle bu şekilde geri dönüyoruz. Hemen ortadaki zürafaya bir tane batıyoruz. Tekrardan ortadakini. Arttırmayı ortadan yapıyoruz arkadaşlar. Ben şu fazla ipi de keseyim. Yandakine bir kere. 3 sayımızı koruyoruz. Tekrar başa alıyoruz. Bakın ortadakini. Arttırmamızı şöyle gördüğünüz gibi ortadan yapıyoruz. Bu şekilde. Yandakine bir kere. Tekrar başa alıyoruz. Tekrardan ortaya. Arttırmalar ortadan oluyor. Bu sayımızı 5'e kadar çıkartacağız. 4 oldu.
5 5 sıra oldu. Buradan şöyle. Sayımız 5 oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ortadakine batıyoruz. Burada şimdi 6. sırada net gözükmüyor. 6. sırada ortaya tekrar batmıyoruz. 2'ye düşürüyoruz. Yandakine. Bakın şu şekil. Şimdi bunu alıp iki yana dibine değil yandakine. Şu şekilde yandakine batıyoruz. Aynı işlemi tekrar buradan da yapacağız. Çok güzel bir model. Ben severek yapıyorum bu modeli. 2, tekrar 3 oldu. Bakın. Tekrar ortadakini. Çok çabuk yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Ay. Elimden uçtu. 2, 3. Yapın. Siyah yazmayı da yapmıştım ben daha önce. O da çok güzel olmuştu. Bunu da tekrardan ben siyah yazmaya yapacağım. Bu motifleri ekleyeceğim. Tekrar ortaya batıyoruz. Sayımız 3'ü koruyoruz. Ortadan koruyoruz arkadaşlar. 5 olana kadar arttırıyoruz. Zürafalarınızı çok büyük yapmayın. <clears throat> Çok küçük de yapmayın. Normal bir şekilde. Bakın şöyle. Yine 5 oldu. Şurayı 6. sırayı arkadaşlar 2 yapıyoruz. Burada arttırma yapmıyoruz. Kesin. Ortadakine bir kere batıyoruz. Yandakine hemen bak sayımızı 2'ye düşürdük şu şekilde. Bunu tekrar alıp yanındaki sarının zürafasına. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı bu şekilde yapıp 7 tane yaprak yapıyoruz. Ben bitirip geliyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde yapraklarımız. Ben biraz önce sarıyı kesmiştim ama sarıyı kesmiyoruz. O alttaki şeyi onunla yazmaya dikeceğiz. Bu şekilde yaparsınız. Yazmaya dikersiniz. Çok güzel oluyor. Videomu izleyip beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Abone de olursanız abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince size böyle videolar çekip paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.